Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz MUHİTTİN abiyle yirmi üçüncü bölümden devam ki. Devam, devam. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmuyorsunuz. Levelle devam. Aa, tamam geçelim. Lamba var. Lambayı aşağı düş lan. Düşmedi. Ah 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 son anda. Aynen öyle. Allah ekber. Tamam oradan gidelim. Aa! Ya beynini bile beynini bile o, ona sokuyorsun ya. Gıcık oluyor. Şu lambayı kopartalım. Aşağı düşmeden ben bir yere gitmiyorum. Düş lan aşağı. Oha aşağı düştü. Of be. Bomba keyfi. İşte bomba keyfi burada. Çünkü kafasını bombaya sıkıştırdı derken kendisini öldürdü. Oha! Lamba kafamın içine girdi. Lan kafamın içine girdi lamba. Lan ne oluyor lan? Lan, lan ne oluyor lan? Bir anda kafamın içine girdi lamba ya. Ah ah oy lamba. Lamba nasıl girdi? Ah yıldızı ay yıldız mıydı? Unuttum lan. Yıldızdı galiba. Lan aya ayakta Muhittin havada ayakta yiyor ya. Yıldızı aldık derken Muhittin burada niye ölüyorsun? Niye ölüyorsun? Niye? Yeter lan, hiç duymadan geçeceğim abi. Yeter ya. üç dakikada bir türlü leveli yine yapmak zorunda kaldım çünkü yıldızı alamadım. Alamadım öyle. Ee, e, tamam. Of, bu ne zor ya. Bir türlü geçemedim. Al şu yıldızı, diğer şuradaki yıldızı da. Tamam. Bu iki yıldız kolaydı. Ama şurayı bir türlü geçemiyorum abi. Çünkü ayak Muhittin ayakta durmayı daha bilmiyor. Bak mesela. Kıçı çıktı adam. Tamam. Ah. Sen kimsin lan? Biz böyle geçeriz işte adamı. Ya ya. Pıtnene pıtnene pıtnene. O güveşeta mı deniyor? Ne, ne deniyorsun abi sen? Akket bu işi mi deniyor? Ne deniyor? Allah! Ah, geçtim. Yemin ederim. Geçtim.
Oh. Bir tane daha ok gelseydi kafama belki ölürdüm. Continue. yirmi dört. yirmi dört. Bölüm, bölüm, bölüm. Abone kurs, ola kurs, abone kurs, ola kurs, like kurs, like kurs, like kurs, like kurs. Artık geç şurayı. Heh. Noktada her. Ah, çok iyi geçtim lan orayı. Arkadaşlar bugünkü bugünkü videomuz bu kadardı. Şaka yaptım. Tamam. Continue. Balonumuz, bavulumuzu da aldık. Continue. yirmi beş. İnci bölüm. Tamam, balonu tutun. Buralar basit ya. Basit. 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 Lan. Şöyle lütfen güzel geçelim. Bomba sen kimsin lan? Lan nereden geliyor? Şöyle. Bomba uzaya çıktı gidiyor. Evet arkadaşlar. Üçüncü yıldız. Yes! Continue. Yeter lan. otuzuncu bölüme kadar oynayacağım. Continue baby. Let's go back. Ama baby girls. Nana baby girls. Oha, görünmez duvar. Aa. Bakayım. Gö- götüme ok saplandı arkadaşlar. Neden götüme ok saplandı? Allah. Ya götüme niye ok saplandı? Samurayla girişiyorlar adamlar. Adam öldü abi. <laughs> Balonu al. Evet, yıldızı al. Balonla gideceğim. Balon ki. <laughs> Tamam. yirmi yedinci bölüm. yedinci. Tamam. Oturduk. Kalktık. Zıpladık. Aa, havalardayız. Göklerde kartal gibiyim. Kanatlarımdan vuruldum. Bu arada abone olmayı, like atmayı sakın unutmuyorsunuz. Bu arada söylemeyi unuttum. Zil tuşunu da açmayı unutmayın. Devam ki. Bu ne? Bu benim oyuncağım lan.
Ah, yıldızı elimle aldım. Yıldız continue'ye gitti. Ben de continue'ye gittim. Bu kadar kolay mı? Ee, yirmi sekiz. Messi'ciler şuraya, Ronaldo'cular da şuraya. Allah! Bu şeytanın oyuncağı. Allah ekber. Çatal. Salatamız da güzel gider çatallarla. Go go. Tamam abi. Aa, aa, fişek, fişek. Fişekler götümüze girmediği sürece bir, bir sıkıntı yok. Bak. Kafanı kırdı ya. Kafasını kırdı abi. Fide. Aa! Bu ne lan? Cinnet mi geçiriyorsunuz? Tamam. Ana buradan gidemedik. Hadi şimdi gel lan yiyorsa. Lan. Şimdi gel lan yiyorsa. Şimdi gel. Şimdi gel. Hadi hadi. Hadi eyvallah. Oha. Oha, bulutları geçiyoruz. Ve geçtik. Geçtik. Ne oluyor lan? Adam havada uçuyor. yirmi dokuzuncu level. Burası bebek oyuncağı ya.
Oh my god.
Aynen, çok bebek oyuncağı ya. Çok zormuş lan bu bölüm. Aa! Fişek kafamda patladı. Böyle bir şey yok ya. Bu ne ya? Fişek bildiğin kafamda patladı abi. Şimdi gel. Hadi. Hadi şimdi gel. Hadi eyvallah. Şimdi gelemez ki. Evet, testi bu kadar kolay geçebiliriz. Bombalar gel bakayım. Gel bakayım, peşime takıl. Hadi çık. Hadi eyvallah. Bu da kapak olsun. Lütfen arkadaşlar abone olmayı ve zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. Muhittin ikide bir aynı yere gidip çıkıyorsun ya. Tamam geç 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 artık geç artık. Buradaki bombalar infaz edildi. Tamam, burayı çok kolay geçti. Yıldız. Yıldız nerede? Heh. Helikopteri de topluyor. Helikopter, helikopter. Ana! Öldük ama kazandık hadi ya. Helikopterden, helikopterden atladık ama yine de kazandık. Şimdi kaçıncı? Otuzuncu level. Evet, yıldızı böyle çok kolay alıyoruz. Çok kolay ya. Ama bu kadar kolay alınca oyundan zevki kalmıyor. Yani ok bile değil, mızrak koymuşlar ya. Ronaldo, Ronaldo gibi röveşata çeken tek birisi daha var. O da Muhittin. Bir de İbrahimovic. Muhittin bu bölüme de çok kolay geçti. Ah, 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 çok kolay, çok kolay. Oh, oh, çok kolay, çok kolay. Oh, oh.
otuz birinci level. Ayı kavanı. Biz ayı mıyız? Niye sıkıştırıyorsun lan? Sen ayı değilsin. Sen ayı oğlu ayısın. Sen ayı değilsin. Sen boz ayısın. Evet. Şöyle göklerde kartal gibi. Yıldızı Ronaldo kafasıyla aldı. E. Koş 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 koş. Bu ne? Böyle geçeyim ki ben. Mal lan bu. Tuvaletimizi nereye yapacağız abi? Ya Muhittin sen de düşüp durma artık ha. otuz ikinci level. Oha. Bomba. Aa! Bombalar peşimi bırakmıyor. Bıçaklar da peşimi bırakmıyor. Aa! Ama bu böyle, bu böyle, bu böyle. Kandırmaca. Geç, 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 geç. Ya burayı hiç sevmiyorum ben. <laughs> Aa! Şişe bile. Aa! <laughs> Geçtik, geçtik. Bu ne lan? Şeyin tuzağı. Şekleyin tuzağı yani. Şekin annesinin tuzağı galiba bu. otuz üçüncü level. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda zil tuşunu açmayı, atmayı, açmayı işte siz biliyorsunuz. Unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.